Çıvgın, ne yapıyorsunuz?
Patron hazineyi duyunca olaya daldı. Ama nereye gitti?
Buna inanamıyorum. Çabuk dükkanımdan çık.
Patronum almadan şuradan şuraya gitmem.
Peşinden mi gitsek?
Hayır, bu tehlikeli olabilir. Nereye gittiğini bile bilmiyoruz.
Tehlike mi? Patronum tehlikede mi? Onu kurtarın. Ne olur onu kurtarın.
Aferin oğlum. Çok iyi gidiyorsun.
Onu biraz fazla yormuyor musun?
O hepimizden daha güçlü. İnan bana. Ha? Pırdino! Pırdino nereye gittin?
Eyvah, hızını alamadı, kayboldu yavrucak. Ne yapacağız?
Pırdino!
Olamaz. Şimdi yandık.
Daha dur bakalım, Şimşek'i bulalım, asıl o zaman yandınız.
Pırdino neler oluyor? Bir kapı açıldı ve Şimşek kapıdan geçip kayboldu. Aa! Onu kurtarabilir misin?
Ah, yoksa patronum patronum kurtulacak mı? Kurtulsun. Ne isterseniz yaparım. Ne isterseniz.
Şimşek geldikten sonra buradan hemen gideceksiniz. Bir daha bizi rahatsız etmeyeceksiniz.
Söz. Söz veriyorum. Yeter ki patronum gelsin.
Acaba Tarık'ın yanına mı gitti?
Sor hemen sor.
Tarık, Pırdino orada mı? Birden ortadan kayboldu.
Evet, benimle birlikte, merak etmeyin.
Ha? Ay, duydun Tarık'ın sesini. Endişelenmeyi bırakabilirsin Sansar.
Oh, şimdi rahatladım.
Neden hala gelmediler? Neler oluyor? Patroncum, patroncum iyi misin? Ne olur aç gözlerini. Neden uyanmıyor?
Bilmem.
Patron, beni duyuyor musun?
On yedi, yirmi üç, yirmi dokuz, kırk bir.
Ha? Ha?
Bir şeyler sayıklıyor.
On yedi, yirmi üç, yirmi dokuz, kırk bir.
on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz, kırk bir. Bunlar asal sayılar.
Asal sayı da ne? İyileşecek mi patronum? Niye asal sayı sayıklıyorsun patron?
Sadece bire ve kendine bölünebilen sayılara asal sayı denir.
Şimdi ne olacak peki? Patron?
Merhaba.
Patron beni öyle korkuttun ki neyse ki geri döndün. Patron geri döndüğüne göre biz artık gidelim. Hadi patron. Bu taraftan.
Porsuk ne yapıyorsun?
Güneşi kaçırmayayım dedim.
İyi ama bir gören olursa?
Tarık'ın anne ve babası işe gittiler.
Tarık nerede?
Sadık amcanın yanında. Birazdan gelir.
O zaman yana geç bakalım. Güneşi çok seviyorum.
Ben de.
Sence filli saat sayesinde mi açıldı kapı? Peki neden açıldı?
Sevimsiz.
Hiç beğenmiyorsun. Sevmiyorsun. Kızgın. Ağaç onlara mı kızdı? Ağaç kötü adamlara kızdı, evet.
Peki rakamlar neydi?
on yedi, yirmi üç, yirmi dokuz, kırk bir. Yine bir şey anlatmaya çalışıyor.
Dünya ama ne? Yerküreyle sayıların ne gibi bağlantısı olabilir?
Koordinatlar. O sayılar koordinat olmalı. Yani yerküreye bakınca bize bir yer işaret edecek olan sayılar. Pırdino bize bir yeri anlatmaya çalışıyor.
O zaman koordinatların nereye gösterdiğini bulalım.
Evet.
Sana bir şey olacak diye çok korktum patron.
Koskoca Şimşek Çakar'a ne olacak? Saçmalama Çıvgın.
Olanları hatırlamıyor musun patron?
Ne oldu ki? Önemli bir şey olsaydı unutmazdım herhalde.
Neler oldu neler bir bilsen patron. Önce mavi ışık çıktı. Sen ışıktan girdin. Giriş o giriş. Ben bir endişelen bir endişelen. Ne olacak benim patronum diye. Çok zor onlardı çok. Neyse ki ışık seni geri fırlattı. Çok komik düştün ama. <laughs>
Her şeyi tas tamam hatırla Çıvgın. Çok önemli. Çıktıktan sonra ne oldu? Kapı kapandı mı? Bir şey oldu mu? Her şeyi anlat.
Kapı kapandı. Çok önemli şeyler olmadı. Ama bir ara sayılar sayıkladın. Ama çok şükür geçti.
Ha? Sayılar mı? Ne sayıları?
Şimdi Şimşek'in söylediği rakamlar bize haritada nereyi aradığımızı gösterecek. Hmm.
Ne oldu Sadık amca?
Yanlış hesapladım galiba. Baştan yapacağım. Ama buraya buradan on yedi dersek... Yok, olmuyor.
Ne olmuyor?
Koordinatların denk geldiği enlem ve boylamlara bakıyorum. Hiçbir yeri göstermiyor.
Nasıl yani? Nereye gösterdiğini bulamayacak mıyız?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Yeniden deneyeceğim.
Sayılar hatırlamıyor musun?
Hmm.
Bir tane bile mi?
Hmm. Hatırlasam söylemez miyim patron? Rakamlarla aram hiç iyi değil. Hiçbirini kafam almıyor.
Kendini bilmen güzel. Keşke sen geçseydin kapıdan. Ben bütün rakamları eşsiz hafızama nakış gibi işleseydim.
Keşke patron.
Düşün bakayım, on dokuz olabilir mi?
Hı hı.
otuz?
Hı.
yetmiş?
Hı hı.
dört milyon?
Hı.
Tarık nerede kaldı acaba? Endişelenmeye başladım.
Sansar, her zaman endişelenecek bir şey buluyorsun. Bunu nasıl yapıyorsun sevgili dostum?
Sadece endişeleniyorum.
İşte nasıl yapıyorsun?
Neyi?
Endişelenmeyi.
Endişelenerek.
İşte endişelenmeden önce... Of, anlatamayacağım sanırım. Kafam durdu.
Eyvah! Niye kafan durdu Porsuk? Ya sonsuza dek durursa?
Hah, tam da bundan bahsediyoruz. Bak yine yaptın.
Ne yaptım?
Endişelendin.
Aa tamam. Sadece sessiz sessiz Tarık'ı bekleyelim, olur mu?
Bir şey mi oldu yoksa?
Sessizlik Sansar.
Ne?
Sadece sayılar değil mi, eminsin? Allah Allah! Benim sayıklamalarım daha karmaşık olurdu. Trigonometrik, logaritmik sayıklarım ben. Düz rakam yani. Bildiğimiz yedi, sekiz. Hayret ki hayret.
Patron, kapının etkisindeydin. Bunu unutma. Belki o yüzden böyle olmuştur.
Başka bir şey sayıkladın mı?
Hatırlamıyorum patron. O sırada senin için o kadar endişelendim ki aklım gitmiş. Kuş gibi uçmuş aklım.
Hiç şaşırmadım.
Tarık kesin hatırlıyordur rakamları patron. Zeka küpü çocuk. Senden zeki olmasın ama çok zeki çocuk, çok.
Öyle mi?
Öyle.
Emin misin?
Evet.
Neler söylüyorsun şaşkın? Onun hafızası kuvvetli. Aynı şartlar bende olsa aya giderim aya.
Kesin gidersin patron.
Bu arada Tarık kesin rakamları not almıştır.
Ben de öyle dedim.
Ne zaman dedin? Ben hiç duymadım.
Dedim ama patron. Tarık kesin hatırlar dedim. Tarık zeki dedim.
Kime dedim bunları? Ben duymadım hiçbir şey. Düşünmüş ama söylememiş olabilir misin?
Olabilirim patron.
Heh şöyle. Dinle beni. Tarık rakamların sırrını çözer. Ben de elinden kaparım. Şimşek çakar. Sırlar avcısı.
Evet, sanırım buldum.
Rakamlar nereye gösteriyormuş Sadık amca?
Onu değil, sorunun ne olduğunu buldum. Tarık'cığım, bu koordinatlar ya yanlış ya da bu dünyada değiller.